2, 1.
Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün en çok istediğiniz çarkı çevir, slime'ını hazırla oyununu oynayacağız sizinle. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hazır mısınız?
Bunlardan mı seç?
Yarış başlasın.
Bunlardan seçeceğiz. Bir dakika, daha hiç başlamadım ama dur bir, neye göre seçiyorsun? Önce
Renkleri gördün tabii, hepsini alasın geldi değil mi?
oyuna kim başlayacak bir belirleyelim, değil mi?
<laughs> Güzel atalım. Tamam, şöyle ikisini buraya at bakalım.
Büyük atan kazanır. At bakalım Efe. Sen atıyorsun, sen de atıyorsun. At. Efe, teyzen 6, sen 4, teyzen başlar. İstediğin rengi seçebilirsin. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, turuncu.
Ha.
Önce ikiniz de bir tane renk seçiyorsunuz.
Tamam, ben o zaman turuncu seçtim.
Ne renk seçtin? Tamam. Efe'de sıra. Efe de sarı seçti. Size şöyle bir şans veriyorum.
Tamam.
Onun hepsini dökmek zorunda değilsiniz. Bir kısmını dökebilirsiniz. Ondan sonra bir kısmını daha dökebilirsiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Başka yapıştırıcı almak yok.
Tamam.
Anlaştık mı? Evet, dökün bakalım.
Tamam.
Dökün, dökün, dökün. Evet, bakalım kime ne çıkacak. Ondan sonra bakalım.
Ben döktüm.
Vay, rengin güzel. Efe'nin de sarısı güzel. Evet.
Şimdi karıştıracak mıyım?
Şimdi karıştırıp karıştırmamak her şey size bağlı. Ben oyun bitti dediğimde boraksı dökmeye başlayacaksınız.
Tamam. Ne oldu bu?
Kimin slime'ı güzel olursa o kazanacak.
Karıştıracak mıyım?
Daha değil, bir şey koymadık herhalde.
Hadi bakalım, çarkı çevirin.
Çark çevireceğiz.
İlk Tubi çeviriyor çarkı.
Ama istediğin kadar sonra koyabiliyorsun yani onu. Böyle istediğin kullanabiliyorsun.
İstersen onu şimdi hepsini dök, istersen sonra dök. Çarkı çevirsin Tubi. Bakalım Tubi'ye duş jeli çıktı.
Rusyeli.
Bu arada malzemeler size çıktı. Şöyle hemen duş jelini vereyim. Bu malzemelerini istersen minicik sık, istersen tamamını sık. Ama sen bilirsin.
Minnacık. <laughs>
Sen bilirsin, karışmıyorum. Slime'a en güzel olan kazanır.
Tamam.
Evet. Bakalım Efe'ye ne geldi?
Sihirli kutu.
Sihirli kutu.
O ne?
Bakalım Efe'nin sihirli kutusundan ne çıkacak? Al bakalım Efe.
Ne var onda ya? Ben merak ettim ha.
Hayır, bu benim ama.
Açın bakalım sihirli kutuyu.
Ne var içinde?
Sihirli kutu. Ne çıkacağını bilmiyorum. Ne çıktı?
O ne?
Bize de göstermelisin ama.
Hepsini mi kullanacak?
Bunlar çıktı.
Bir boncuk çıktı. Bir de ne o? Pul çıktı.
Boncuk var bir de.
Hangisini kullanmak istiyorsun Efe? Birini kullanabilirsin.
Hepsini mi dökecek yoksa biraz mı?
Evet. İstediği kadar kullanabilir.
Bence biraz dök. Yine sen bilirsin.
Evet, tamam.
Ay renge bak.
Şimdi Efe ne kullandı? Pul kullandı.
Pul kullan.
Tubi sadece duş jeli kullandı.
Duş jeli kullandım.
Tubi'nin birinci malzeme tamam. Efe'nin birinci malzeme tamam. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 malzeme kullanacaklar arkadaşlar.
Ay ne güzel.
Evet, Tubi ikinci malzemesini çevirsin bakalım. Ay, ne yaptın Efe?
Dökülür.
Ay, döktün iyice Efe.
<laughs> Dikkat et.
Dikkat et.
Çeviriyorum.
Evet, ikinci malzememiz geliyor.
Yapıştırıcı.
Yine mi yapıştırıcı koyacağım?
Ay, sana yapıştırıcı çıktı. Normalde yok ama tabii bunun içinde var.
Bak
Normalde dışarıdan yapıştırıcı kullanmıyorduk.
benimkine bakın.
Gene onu mu kullanmak istiyorsun sen?
Mecburen. Mecburen.
Başka renk kullanabilirsin.
Ha, başka kullanabilir miyim şu an?
Tabii elbette.
Dışarıdan çıktı.
Yapıştırıcı buradan değil. Sadece 3 renk var. Maalesef seninki turuncu olmayacak artık.
Hayır ya, istemiyorum öyle. Ben turuncu yapacağım.
Hadi bakalım.
Ama ben seçeceğim.
İstersen minicik kullanabilirsin.
Ha tamam, o zaman minnacık bir şey.
Ha, kullanabilirsin. Efe dökmüyor. Sen kendin. Tamam.
Tamam. Heh.
Ha. Yani istersen kocaman pofuduk slime yaparsın.
Ben döksem zaten
İstersen kocaman büyük slime yaparsın. İstersen de küçücük minicik bir slime yaparsın.
Ben büyük istiyorum.
Tamam. Şimdi sıra Efe'de. Çevir bakalım çarkı Efe.
Şu an için ikimizinki de güzel.
Efe'ye duş jeli çıktı.
benim.
Duş jeli nerede? O duş jeli değil. Hayır. Duş jelimiz nerede? Heh.
Aa, bu da. <laughs>
Dök bakalım. İstediğin kadar duş jeli dökebilirsin Efe. İstersen minicik, istersen kocaman. Aa, bu da küçük. Bu da küçücük döktü ya.
Üçkağıtçı ben.
O zaman bir çevirmeye devam edin siz.
Gibi değil.
İkinci malzemelerimiz de tamamdır. Sıra geldi 3'e. Sıra Tubi'de. Hadi bakalım Tubi çevir.
Ha, bende sıra.
Evet.
Ha.
Bakıyoruz ne çıktı. Aa, sihirli kutu. Efe birini kullanmıştı.
Ama o zaman şey yapabilir miyim? Bunu kullanabilir miyim? O kullandı.
Evet. Sen de onu kullanacaksın zaten.
Tamam.
Evet.
Benimki de uyumlu yine.
Benimkinden ses çıkıyor.
Turuncuyla uyumlu bir renk.
Bakalım.
Ay.
Bir dakika.
Aa, niye belli olmuyor çok?
Aa, görünmüyor.
Ama belki çatır çutur ses çıkarır bu.
Evet, kesinlikle çatır çutur ses çıkarabilir.
Tamam.
Devam ediyoruz. Şimdi sıra Efe'de.
Böceği hemen.
Efe'nin üçüncü malzemesi. Efe çevir bakalım çarkı.
Aa, ne güzel oldu.
Çarkı çevirdi Efe. Bakalım ne çıktı? Güneş kremi. Efe şu sarı kapak güneş kremi. Teyzene ver, açsın onu teyzen. Açsın kapağını iyice.
Allah, bozulmasaydı slime.
Heh. İstediğin kadar dökebilirsin Efe.
Ay, inşallah bozulmaz.
Dök bakalım Efe. Aa, Efe de minicik döktü.
Aa, sen de iyice üç kağıt yapıyorsun ama ha.
Bu ne ya? Küçücük bir slime yapacaksınız siz belli ki. Üçüncü malzemeleri siliyorum. Siz devam edin karıştırmaya.
Tamam, ben karıştıracağız, pardon, tamam.
Evet.
Takas yapar mıyız şeylerin?
Üçüncüler de tamam. Sıra dörtte.
Hayır.
Evet. Tubi dördüncüyü çeviriyor.
Aa, benimkine bakın.
Bakayım. Aa, çok güzel görünüyor Tubi'ninki de.
Hazır slime mı?
Hazır slime, inanmıyorum.
Nasıl yani?
Burada 1, 2, 3, 4. Yeşil, mavi, turuncu, sarı.
Hazır slime mı katacağım içine?
4.
Şaka yapıyorsun.
Evet, 4 tane hazır slime'ım var. Hangisini istersen katabilirsin.
Turuncu tabii ki.
Hadi dök bakalım içine.
Çünkü benimki turuncu yani.
Bana da çıkarsa ben de sarı çıkar yaparım.
Merak ettim.
Çünkü benimki sarı.
Sana da evet, sana da çıkarsa sen de onu yaparsın.
Ah.
Açıldı mı?
Ay.
Hadi bakalım.
Takas yaparız.
Aman.
Oo, çok güzel görünüyor rengi, bakar mısın? Efe, hayır Efe, seninkine dokunacaksın bir tek.
Uhu. Elimi çek.
Efe, kendi slime'ınla uğraşıyorsun anneciğim, hadi.
Şimdi benim kocaman olacak bence.
Taht. Evet.
O zaman ben hile yapacağım.
Bence onu sen tahta kaşığı. Ha, hepsini kullanmayacaksın mı? Ben olsam hepsini kullanırdım ya.
Ay Allah, her yerime yapıştı.
<laughs>
Benimki seninkinden daha büyük ama.
Aa!
Efe seninki daha büyük olsun diye mi hemen onu kullanıyorsun öyle?
<laughs>
Benimki daha mı büyük?
Eyvah eyvah, Tubi'nin eline yapıştı.
Ay ne oldu?
Tubi kendini kurtarmaya çalışsın. Efe sıra sende, çevir çarkı bakalım.
Allah Allah, kendimi sabote ettim iyi mi?
<laughs>
Ay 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 ay.
Ne çıktı Efe'ye bakalım?
Yandım.
Efe tıraş köpüğü çıktı, inanmıyorum.
Ya seninki pofucuk olacak.
En sevdiğim. Tıraş köpüğünü de aldı Efe. Efe tıraş köpüğünü sıkabilecek misin?
Bu efsanevi mi?
Ha?
Efsanevi mi bu?
Tıraş köpüğünü sıkabilecek mi? Tubi yardım etsin sana istersen Efe. Ay çok güzel görünüyor ya. Vay Efe süpersin.
Oo. Aa, bak benim içindekiler tomurcuk tomurcuk.
Efe daha da sık bence ya. Deli köpük yap yani.
Dev slime. Oo, ama benimkinin rengine bak.
Oo. Şimdi evet seninki de güzel oluyor ama inan bak onunki de güzel olacak çünkü evet <laughs> gerçekten öyle.
Ay bu da krema gibi, insanın yiyesi gelir bunu.
Şimdi bakalım dördüncülerinizi sileyim. Dördüncü malzemeleriniz de tamam. Son iki malzeme kaldı arkadaşlar. Tubi çeviriyor. Hadi bakalım Tubi, bakalım ne çıkacak.
Çark çevirecek halim kalmadı.
Ay Efe krem şanti gibi çok beğendim.
Güzel olacak mı bu sence?
Bence güzel olacak. Tubi'ninki de güzel ama bak.
Ha, pasta sosu yaptım bakın.
Ay seninki de çok güzel.
Ben yemek yaptım.
Hadi bakalım çevir Tubi.
Çeviriyorum. Dur.
Bakalım.
Aa. Ay çeviremedim.
Aa, sim çıktı.
Hii.
Simlerimiz burada rengarenk.
Ne renk var bakayım bir dakika.
Sarı var, kırmızı, beyaz, altın.
Ben kullanabilir miyim? Ne olursunuz. Teyze, teyze, teyze kullanabilir miyim?
Hayır öyle bir şey yok.
Olmaz. Yeşil istiyorum, yeşil.
Yeşil mi? Tabii.
Boncuklarım da yeşil ya.
Yeşil.
Ya ne olur ben de kullanayım.
Yeşil koy. Ben senin dostum altın rengi koyardım ya.
Ne olur ben de.
Hayır, ben size yeşil istiyorum.
Tamam.
Hayır ne olur ben de kullanacağım.
Efe sana yok. Hayır. Hayır.
Ay Efe.
Çarkta sana çıkarsa.
Efe şunun güzelliğine bak, dur. Bir dakika.
Ay, karıştır bakalım.
Efe bak.
Ya ama bu hile.
Hey.
Vay.
Ya keşke tıraş köpüğü eklemeseydi.
Bayıldım. Efe inan seninki de güzel olacak. Şimdi çarkı çevirme sırası sende.
Ova.
Bundan sonra son bir malzemeniz kalıyor. Haberiniz olsun. Bakalım.
Sonra ne yapacağız? Boraks mı koyacağız?
Sonra boraksı koyacağız. Bakalım kiminki güzel olacak.
Hadi şimdi çıksın, hadi şimdi çıksın, hadi şimdi.
Bakalım. Gül suyu.
Ne o? Aa.
Gül suyu çok güzel kokacak.
<laughs>
İnan bana. Gül suyumuz burada.
Çiçek gibi kokacak.
Al bakalım, kapağını açıp istersen yap, istersen de pıs pıs sık.
Bu sefer de güzel, bu şu an da güzel.
Biraz dök istersen.
Tamam. Efe az koydu.
Oo. Ama çok güzel seninki, pufidik pufidik.
Kokla bak şimdi Efe.
Gül kokacak.
Efe.
Bir dakika karıştırayım.
Tamam. Karıştır, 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 karıştır.
Ay ay.
Nasıl koktu dersin?
Kafanı sokma.
<laughs> Siz karıştırmaya devam edin.
<laughs>
5'i siliyorum.
Bence simler bedava olsun.
Yok öyle bir şey, hadi.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Hadi devam edin.
Üç kağıt yok.
Ben siliyorum 5. haklarınızı.
Burası nerede?
5'i de sildiğimize göre sondayız. Evet arkadaşlar, son bir tane hakkınız kaldı. Çarkı çeviriyorsunuz. Ondan sonrasında alıyorsunuz ürününüzü ve sonra bakalım kim kazanıyor.
Hadi bakalım. Ay inşallah saçma bir şey çıkmaz ya bu kadar uğraşmışken.
Evet gerçekten güzel oldu. O kadar da hazır slime kullandın halbuki,
Benimki ne benim?
<laughs>
değil mi?
Benimki çok iyi oldu. Yemek gibi.
Bakalım ne çıktı?
Aman aman Efe'cim dur. Heh.
Krem.
Krem çıktı sana.
Kremi iyi. Yani bozmaz herhalde o.
Evet. Bozmaz herhalde. Bilmiyorum ki.
Ödüm patlıyordu gıda boyası falan varsa çıkarsa diye.
<laughs> Hayır, gıda boyası bu sefer koymadım. Renkleriniz.
Sen bizde biraz torpil geçmişsin sen.
Ya renkleriniz güzel olsun istedim. Gerçekten bir defa güzel bir slime yapabilin istedim.
İstediğim kadar sıkabilir miyim?
Evet, istediğin kadar sıkabilirsin.
Biraz pufidik olsun istiyorum da o yüzden.
Ben de sıkabilir miyim?
Ama pufidik kremle olmaz.
Ay söylesene baştan.
<laughs> Tıraş köpüğüyle pufidik olur. Sıra Efe'de, çevir bakalım çarkı Efe.
Ay evet bu cıvık oldu. <laughs>
<laughs> Bakalım.
Sim çıksın.
Efe sim çıktı. Ne renk kullanacaksın?
Hadi canım.
Efe bocalıyor gene. Hazır olun.
Efe ne kadar işten istediyse. Ay keşke krem koymasaydım. Ne güzeldi renginin o.
Efe Aa, Efe bocalamadı.
Aa ama benim sim var.
Efe.
Aa.
Efe. Çok koyuyorsun anneciğim. Efe melek kan. Aa!
Ben yapışkanından koyabilirim değil mi?
Ne yaptın Efe? Efe simi bitirdi.
Ama şuraya bak.
Oo, resmen altın slime oldu seninki
Oo.
Efsanevi oldu.
Efe. Evet. Şimdi yapışkanınızı isterseniz bitirin, isterseniz bitirmeyin.
Ben bitireceğim. Bunu mu?
Bitiriyorsanız bitirin.
Bunu mu bitirebilirim?
Evet, istersen bitirebilirsin.
Ya Allah!
Ondan <laughs>
<laughs>
ve ondan sonra başlıyoruz boraksı dökmeye arkadaşlar.
Dökerse ben de dökerim. Bana ne?
Ben de tamam, siz onları döke durun, ben de son hakkınızı sileyim. Son haklarını da sildim arkadaşlar ve liste burada bitti. Tubi ile Efe altı malzemesini kullandı. Bakalım ne oldu. Hazır mısınız boraksı dökmeye?
<laughs>
Artık bir şey olmaz. Problem değil çünkü artık boraks geliyor.
Gel gel.
Boraksı istediğiniz kadar dökeceksiniz.
Boraks nerede ki?
Bora.
Boraksımız da burada. Çalkalayın.
Evet, slime savaşları başlıyor.
Evet,
<laughs>
Aa dökülüyor Boraks.
hadi bakalım. Ben sizin yerinizde olsam çok dökmem. Minik minik dökerim ki
Ver. Heh, hemen şey yap bence.
minik minik döküp karıştırın.
Şöyle.
Evet, hızlı hızlı karıştır. Bak, fark edeceksin zaten. Bak, hafiften toparlanmaya başladı. Görüyor musun Efe?
Ha evet.
Çok az dökerseniz çok güzel bir slime hazırlayabilirsiniz.
Dur, ben de şey yapayım da.
Efe karıştır. Bol bol karıştır Efe.
Ben de karıştırayım bol bol.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Abi susadım ben.
Bol bol karıştırın. Heh, toparlandığını hissedeceksiniz zaten. Karıştırın. Efe bak olacak o. Karıştır, karıştır, karıştır.
Çok zorluyor ama ya
Abi elim
Çok güzel olacak.
kollar.
acıyor.
Acımaz, acımaz, acımaz. Sen de yap. Devam edin.
Ben
Evet. Ne yapıyorsunuz? Hadi boraksı dök.
Kollarım yoruldu.
Efe çok az dök annem, yeter. Gerçekten o ona yetecek, inan bana.
mıcıklama zamanı.
Bol bol. Efe o boraksı oradan çek, dökülür hepsi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence ben dökmeli miyim?
Tabii dökmelisin. Sence şu an o olmuş mu? Boraks istiyor.
Öyle mi?
Baksana.
Şimdi size bitmiş halini göstereceğiz arkadaşlar. Bakalım Efe'ninki mi güzel?
Ay çok mu döktüm? Heh.
Tubi'ninki mi güzel? Tubi döktü, eminim ki Efe'ninki olacak.
Biraz yine fazla döktüm galiba.
Hadi bakalım. Evet, süremiz bitti. Nasılsınız? Bakalım kiminki güzel. Efe'ninkine bakalım. Efe'ninki akıyor. Bakabilir miyim bir kıvamına? Ben de.
Aa yapışmıyor artık.
Sese bak.
Ne oldu, ne oldu?
Bakayım akıyor mu? Efe seninki bildiğin ekmek hamuru gibi ha rengi. <laughs> Çok tatlı olmuş anneciğim.
Ay ben tükendim burada.
Bakayım seninkine bakayım bir de. Koy bakalım bir. Bir kıvamına bakayım.
Al. Bakın benim elim hiç yapışmıyor.
Teyzeninki yapışı.
Senin gibi nop gibi olmuyor.
Anne, ay anne.
Nasıl? Olmuş mu bu sefer?
Anneciğim biliyor musun teyzeninki de çok güzel.
Gerçekten mi?
Vallahi çok güzel.
Teyzeminki daha güzel.
Bak Efe oyna biraz. Bak.
Bakayım buna. Yo, bu da öyle.
İkisi de çok güzel.
Bir dakika tutayım bakayım.
Biri hazır slime'lar gibi olmuş, biri evde yapılan slime.
Ama belki bunun içine hazır slime girdi ya.
Evet, aynen.
Ondan mı acaba?
Aynen öyle. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ben istediğimi dökebilir miyim en sonunda?
Hayır, hayır. Bitti. Bir defa slime'ımız burada bitti. Bana göre, bana soruyorsanız arkadaşlar, ben ikisini de çok beğendim.
Vay.
Benim en güzel gerçek kararım.
O zaman arkadaşlar siz yazın. Gerçek kararınızı ama.
Gerçekten ben çok beğendim. O zaman arkadaşlarımızın kararına göre kim birinci, kim ikinci, <laughs> kim ikinci onlar belirlesin.
<laughs>
Ne dersiniz?
Ay yüzüme fırladı. <laughs>
<laughs> Ne dersiniz? Kim birinci, kim ikinci onlar belirlesin mi?
Tamam. Tamam.
O zaman yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Birincileri bir.
Son bir defa gösterelim mi?
Hadi ikiniz de havaya Efe, ikiniz de kaldırın bakalım havaya.
Ey, ne yaptın? <laughs> Ay benimkine krem geldi.
Vallahi Efe bu durumda sanki teyzeninkini beğenirler gibi geldi ama yemin ediyorum ben seninkini de çok beğendim.
<laughs>
Hadi isimlere geçelim artık.
Hadi isimlere geçelim. Arkadaşlar, not ettiğim bazı isimleri okuyacağım. Gerçekten isimler tahmin edemediğiniz kadar birikti. Benim de notlarım birazcık karışmaya başladı. Ama hızlıca biraz fazla isim okuyayım istiyorum. İbrahim Turul, Hişam, Ecren Turan, Can Olgun, Zeynep Eylül, Sıla Peşman, Nihat ve Nizami, Enes Aldı, Elif Zeynep Tatar, Zeynep Özkorkmaz, Cemre arkadaşlarımız. Bir de Emircan Pro kardeşimize sözümüz vardı. Şiir yazmıştı. Tekrar yazmış, buldum şiiri. Bize demiş ki Efe ile Tubi sizi çok seviyorum. Her zaman izliyorum. Herkese tavsiye ediyorum demiş. Emircan'cığım çok teşekkür ederim. Geç okuduğum için de kusuruma bakma ablacığım.
Teşekkürler.
Teşekkür. Daha bir sürü isim var. Okumadım, okumayacağım sanmayın. Diğer videolarda isimler gelecek.
Öpüyoruz sizi arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı.
Hoşçakalın.
Unutmayın.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Bay bay.